Şimdi Kardelen'i ve Erva'yı hatırlıyorsunuz. Burunsuz, dolayısıyla üst solunum yolları tamamen kapalı. Sadece ağızlarından nefes alan çocuklardı. Büyük ablaya birazcık işlem yapılmıştı ama gene de rahatlayamamıştı ve görüntü de buydu. Ve küçük kardeş de daha 9 aylıktı zaten. Haberini yaptık ve gerçekten hani Akdeniz Üniversitesi'nden bu konuda bir hareket bekliyordum ben işin aslı. Sağ olsun Profesör Ömer Özkan, malumunuz Türkiye'nin ilk yüz naklini yapan ekibin başı, ilk çift kol naklini yapan ekibin başı, Türkiye'de organ nakli deyince önde gelen isimlerden birisi. O ve ekibi olaya sahip çıktılar efendim, sağ olsunlar. Ve bu iki ufaklığın bu sıkıntılı durumları çözülecek inşallah ama oldukça uzun da bir tedavi süreci onları bekliyor ama sonunda inşallah iyi olacaklar diyelim. Haberi izleyelim. Tekrar Akdeniz Üniversitesi'ne rektöründen başlayarak teşekkür edelim ve haberin detayına bakalım bu saatin son haberi olarak.
Burunları olmayan iki kardeşin sıkıntısını TRT Haber dile getirdi. Yardım çağrıları kısa sürede karşılık buldu.
Ne istiyorum? Rahat nefes alabilmeyi istiyorum. Diğer insanlar gibi olabilmeyi istiyorum. Dişlerimin olmasını istiyorum.
Antalya'nın Serik ilçesinde yaşayan Çetin ailesinin kızları Kardelen ve Erva kardeşlerin doğuştan burunları yok. Nefes alırken de güçlük çekiyorlar. Kız kardeşlerin yardım çağrısına Akdeniz Üniversitesi sessiz kalmadı.
13 yaşındaki Kardelen ve 9 aylık kardeşi Erva tedavileri için Akdeniz Üniversitesi'ndeler. İki kardeş şu anda plastik cerrahi bölümünde muayene oluyor.
Organ nakli yapan dünyaca ünlü Profesör Ömer Özkan ve ekibi kardeşleri tedavi edecek.
Her halükarda bir şekilde o burun boşluğunun açılması gerekiyor fonksiyonel olarak. Ama daha sonra da tabii kozmetik olarak bir görünüm burun şeklini oluşturacak doku oraya çevirmemiz gerekiyor. Etraf dokuların bunların yeterli olacak gibi görünüyor ama bakacağız. Önce bir tetkiklerini yapalım. Daha sonra hem nefes alabileceği hem de bir görüntüde burun şekli oluşturabilecek dokular oluşturmaya çalışacağız.
Anne Naile Çetin çocuklarının sağlığına kavuşacağı günü bekliyor.
Kardelenin burnu ve dişleri olsun, Ervam sağlıklı nefes alsın, burnu olsun. Bunu istiyorum. Yani çok fazla bir beklenti değil. Normal sadece soluk alabilsinler, uyurken tıkanmasınlar.
Tedavi sürecinin ilk aşamasının en az 6 ay sürmesi bekleniyor.